Hani böyle bir biz böyle bir sonuç istiyoruz. Yani burada bir kız çıkacak yukarıya, önünü birinin kesmesini istiyoruz tarzına mı rapor istemişler bunlar? Yoksa mesela işte Profesör Dirk ile Ulusal Kriminal Büro'ya verildiğinde alın bu görüntüyü inceleyin. Narin bu saatte buradan çıkmış, bakın yukarıya çıkıyor mu diye bakıldı mesela. Onlar da takip ettiler. Evet, eve çıkmış, patikayı çıkmış, eve doğru giderken ahır ve ev arasında bulunuyor. En son görüldüğü yer orası olarak görülüyor. Fakat bunlar nasıl istemişler bunu?
Şimdi,
Mesela sorular var mı raporda?
Var. Sorular var. İşte Narin'in yukarıya doğru çıktığından ziyade Nevzat'ın aşağı tepeden indiğip inmediğinin görüntüsünü soruyorlar. Aşağı doğru aşağıdan Nevzat'ın oradan yukarı doğru hareket olup olmadığını soruyorlar. Yani Nevzat oradan yukarı çıkmış mı, çıkmamış mı? Bu gibi sorular var. <clears throat> Bunları sormuşlar ve ahırın önünde hareketli kişilerin olup olmadığını sormuşlar. Ahırın önünde de hareketli nesnelerin görmediğini söylemiş.
Abi o gözle de görülüyordu yani. Çok büyük bir teknoloji.
Şimdi, <laughs> ya gören gözle görmeyen gözün farkı var tabii ki. Şimdi isterseniz görmezsiniz, yani bu isteğe bağlı. Görmek istemezsen gözünü kapatırsan hiçbir şey görmezsin. Yani böylelikle kapanmış göz.
Bakın, mesela şurada kırmızı işaret içine almışlar. İşte karartıların insan olduğunu söylemişler. Biri Nevzat, biri şey olduğunu, Narin olduğunu ama o karartının yani 10 metre ilerisinde bir tane daha karartı var. O kimdi?
Ya şimdi orada zaten şunu diyor. Ben bölümünü attım. Gölge diyor, gölge. Tamam mı? Bu gölge ne gölgesi? Ağaç gölgesi de olabilir, çalı gölgesi, kayanın kendi gölgesi de olabilir. Zaten kendi diyor, gölge diyor. Ben şimdi paylaştım. Açık açık diyor ki gölge, ben altında çizdim. 14 dakika önce attığım tweette yazıyor. Bir gölge diyor görüldü diyor. Şimdi gölge, gördüğün gölge ağaç gölgesi, çalı gölgesi, kaya gölgesi, ne gölgesi? Bunu biliyor musun? Yok. Sen şimdi buradan her gördüğün gölgeyi bu diye verirsen işimiz yaş. Yani sıkıntı. Gölge dersen o birçok gölge. Bir de ben orada 2 gün önce paylaştıkları videoda şunu gördük. Ağaçların üst kısmı böyle kırpılmış resmen. Yani birileri budamış, düzlemiş. Oraları bayağı bir düzeltmişler. Kırmızı tomofil konusuna değinmişler. Orada var yine. Ama kırmızı tomofil İlk gösterdikleri yerde olma ihtimali var. Şöyle ki görüntü çok bozuk. Kırmızı tomofil konusunda çıkış yaptığı nokta neresi olduğunu tam henüz daha şey yapamadım ama görüntü ilk gösterdikleri kadar değil. Şimdi bayağı bozuk vermişler. Yani herhalde yerini ya değiştirdiler. Tam net diyemedim çünkü şu an. Kırmızı tomofilin yerini değiştirmiş de olabilirler veya aynı yerde görüntüyü fulllaştırıp pek de çözemeyesin diye bırakmışlar. Şimdi bunlar ne diyor? Diyor ki orada diyor bir araca benzer bir şey şekil buluyorlar. Bu araç diyor, o araç diyor. Şimdi Sait Tekin'in kamerasında, çiftlik kamerasında 16.41'de kabak gibi net bir şekilde biz Kırmızı Şahin'in gittiğini görüyor muyuz? Görüyoruz. Net, oradaki görüntü daha net. Şimdi bunlar o görüntüyü atıyorlar. Yok diyorlar, bu görüntüyü boş ver. Biz diyorlar burada Daran 2'de 16.41'de diyor bir araba görüyoruz diyor orada diyor. Araba da işte kendilerince araba. Bu diyor Nevzat'ın araba kırmızı diyor. Buradan diyor aşağı inmiş. 16.41'de diyor buradan geçerken görülmüş köyün içinde. Yani saat uyumsuzluğunu göstermeye çalışıyor. 16.41 değil, 41 saat değil de farklı bir saat olarak da vermiş olabilirler. Şu anda çünkü yeni okumaya başladığım için hafızamda hemen kalmamış olabilir. Şimdi buradaki görüntüyü inanıyorlar ama Seyit Tekin'in kamerası kabak gibi Şahin'i gösteriyor gittiğine, şu anda orayı çürütmüş oluyor, oraya inanmıyorlar. Yani o kamera o kadar iyi değilmiş ama Daran ikisi de çok net. Hatta Daran 2'de içinde çaldığı hani radyo açıkmış, onun sesi bile neredeyse gelecek şekilde bu şekil ekleme yapacaklar. Düşün yani öyle plakalarına dahi okutturacaklar neredeyse bize. Böyle bir şey koymuş, kare gibi almış. Oraya bu araba onun olabilir, kırmızı renkli olduğunu düşünebiliyorsun. Araba da onlara göre araba tabii. Ya kardeşim kabak gibi Seyit Tekin'in kamerasında gözüküyor adam zaten. Yani Şahin net gözüküyor. Koskoca araba gözüküyor. Yani öyle flu acaba bu mudur değil midir gibisinden de yok. Tamam, kırmızı Şahin geçip gidiyor. Ha şunu diyebiliriz. O kırmızı Şahin'in içinde Nevzat var mıydı yok mudu sorusunu evet sorun. Biz de soralım. Belki de Nevzat değil içindeki. Onu da bilmiyoruz. Ama kırmızı Şahin'in Seyit Tekin'in çiftlik kamerasından geçtiğini çok net görüyoruz. Şimdi ben o az önce dediğim görüntüyü ben sana atabilirsem bakayım, varsa atayım.
Daha yeni başladığım için çok da sayfalara hakim değilim. Araç konusunda hangi sayfadaydı? Ha, Dirk'in raporuna değinmiş de yok. Ahır bölgesinde mesela hareketlilik yok. Ulusal kriminal demiş, hareketlilik var, onda yok. Şimdi iki tane birim bunu bulmuş ama bu arkadaşlar görememiş, yok diyor. Olabilir yani, onlar görememiş de olabilirsin. Şeyde Tuncay Beşik'te hatırlarsan kaya demişti onlara. Alttan böyle açıdan çekmişti. Ahırın önü düz ama aşağı tepeye inmiş, böyle yukarıdan çekmiş kayaları. Yani demişti o da kaya demişti. Garip garip yorumlar yapılmıştı.